Arkadaşlar yeni bir Lada Niva'mız, yine bir e, şehir dışından gelen aracımız Kütahya tarafından gelmişti. Şimdi arkadaşlar bu arabaya yapılanları şöyle bir yükseltme yapılmış. Şöyle görüyorsunuz. Bunları kendi orijinal haline alacağız. Ön diferansiyel düşürtme aparatı takacağız. Travers yapacağız. Arka tarafı kampana, balata, arka denge kolları yenileyeceğiz. Güzel bir alt takım yapacağız bu araca. Şimdi şunları paylaşacağım sizinle. Ee, egzozunu kestik. Yandan çıkan bir egzozu vardı orada yerde. Bunu en son kendi orijinal haline alacağız egzozunu alabildiğimiz kadarıyla. Çünkü arka depo aşağıda. Ama o şekilde getireceğiz diye tahmin ediyorum. Bir egzozcuyla görüşeceğiz bunu. Şurada bir işimiz var arkadaşlar. Şimdi şunları görüyorsunuz bakın. Bunları bu mesleği halledeceğiz. Asıl olay şurada arkadaşlar. Bakın şu boşluğu. Bu arazi bir açılmış, bir işlem görmüş ama biz yine açacağız. Ondan ziyade bakın arkadaşlar bunu buraya kaynak bile yapmışlar. Bakın. Burada kaynaklarla bunu, bunu kaynakla tutturmuşlar arkadaşlar. Bunlar değişecek şimdi. Bu da değişecek komple. Bunlarda hiç balans olmaması gerekiyor. Düzgün bir şey olması için. Şaltı vesaire elden geçecek. Güzelce izleyin bakalım arkadaşlar. İzleme devam edin.
Şimdi arkadaşlar şunu göstermiştim. Bu flanş şuradan çıktı. Şundaki boşluğa bakın, içinde ne kadar aşınmış. Şu yenisi. Şimdi yenisini takacağız. Bunu bu şekilde böyle e, bulamamışlar herhalde artık neden koparıyor balansını. Böyle kaynatmışlar bunu. Bunu yenileyeceğiz demiştim. Flanşı da düzgün bir şekilde buraya monte ediyoruz. Boşluğu alacağız. Bu vites kol mesnetlerini de yeniledik. Vites kola langır langır boşluklar vardı. Şu kilometreyi halledeceğiz şimdi. Devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz ön diferansiyel ayırma aparatını yaptık. Güzelce montajını kaynakları. Alt takım A'dan Z'ye, rotili rot başı, direksiyon kutusu, S-rot yenilendi. Debriyaj hortumları yenilendi. Ön takım balatalar, akisler yenilendi. Güzel bir elden geçti. Şimdi traversiz araç kalmayacak demiştik arkadaşlar. Buna dikkat edin. Turuncu traversiz araç kalmayacak arkadaşlar. Ee, bunu daha önce de anlatmıştım ama gene arada es geçeyim. Turuncu tra traversimiz arkadaşlar bizim. Şunu bir kapatayım. Ee, ne demiştik? Turuncu traversimiz sadece arazi değil şanzımanla ikisini beraber tutuyor. Bu yüzden turuncu traversi diyoruz. Ayarı daha kolay, daha basit ve daha sağlıklı. Arazi şanzımanının bakımını yaptık gördünüz. Arka tarafı da güzelce bağatar yenilendi. Arka denge kolları yenilendi. Güzel bir elden geçti. Şimdi egzozumuz var arkadaşlar. Egzoz yapılacak. Onu da izleyeceksiniz. Bakımını yaptık. Güzel bir ayarlarını yapacağız. Şimdi bir yürüteceğiz aracı. Rota ayarı vesaire yapılacak. Bir motorun da düzgün bakımını yapalım. İzlemeye devam edin arkadaşlar.
İzlediniz, çok detaylı anlatmadık. Bitirdik aracımızı, testini yaptık. Aşağı yukarı iki gündür kullanıyoruz. Temizliğini yaptırdık. Tüm bakımlarını yaptık. Kütahya tarafından gelen bir aracımızdı. Şimdi arkadaşlar yaptıklarımız ön diferansiyel düşürme aparatı montajını yaptık biz buna. Ee, doğru bir şekilde yükseltme yaptık araca. İşte rulmanlarıydı, akisleriydi, alt takımıydı, direksiyon körüydü. Komple onları bir yeniledik. Sonra gene turuncu traversimizi, bizim traversimizi taktık arkadaşlar. Ee, saat kullanarak göstermeyeceğim. O kadar zamanımız yok. Dönüşü müdüşü on numara oldu. Bu lastiklere göre, bu koca lastiklere göre gram vibrasyonu yok. Egzozumuz yandan çıkıyordu. Şöyle komple bir egzoz yaptık. Tekrar arkaya aldık. Arka L P G tankı aşağıda olmasına rağmen egzozu yine arkaya çıkardık. Şartlarımızı yeniledik. Arka denge kolları, işte frenlerdi. A'dan Z'ye güzel bir bakım yaptık bu aracı arkadaşlar. Bunu da bitirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Böyle bir video izlediniz arkadaşlar bu hafta. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.